Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda yeme düşen Japoneslerimiz var. Yeme düşmek üzere olan albino takımımız var Japoneslerden. Onları göstereceğim sizlere. Ve yeme düşen yavrumuz var ise hemen ayıracağız. Evet, yavaştan geçelim şöyle. Albino takımımızın yavruları aşağıda inmiş arkadaşlar. Evet. Bu albino takımımızın anne babasını sizlere gösterebilirim. Zaten biliyorsunuz. Geçen sezonun takımın yani yavruları bunlar. Mutasyon dediğimiz takımın yavruları. Onları size göstereyim. Bakın burada. Şöyle bak, içeride yavruları var arkadaşlar. Yani yavruları da çıkarmış. Evet. Albino takımımızın anne ve babası. Bundan bir takımda Yakup kardeşimizi sahiplendirdik. Bir takım daha istemişti. Onu da ne zaman alırsa artık. Evet, albino takımımızda o takımın yavruları ve alttan gelen greylerimiz var. Mavi parçalımız var. Ucuz kuşlar değildir arkadaşlar. Söylüyorum, her zaman söylüyorum. Lütfen ucuza kuş istemeyin. Yani arkadaş kuş soruyor. Fiyatını söylüyorum, ama teşekkürler diyor. Yani almadan önce isterseniz bir araştırın, videolarıma bakın. Ondan sonra karar verin diyorum. Her zaman. Suluğumdakini soracak olursanız vitamin, multivitamin verdim arkadaşlar. İsmi de Gervit. İlaçlardan sahiplenmek isteyenler var ise, isteğiniz, ihtiyacınız varsa bana ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmından gönderim sağlayabilirim. Evet, şöyle yavrularımızı yakından göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an 4 tane yavrumuz var. Bir tane albino, bak hemen girmeye çalışıyor şöyle. Bir tane mavi grey, bir tane de gri var. Maşallah'a bak, şuna bakın arkadaşlar, maşallah. Böyle bir takımımız var. 4 tane yavrumuz var.
Tabii ki de kuş sahiplenmek isteyeniniz var ise videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ucuz kuşlar değildir. Söyleyeyim. Anaç kuşumuz var. Her türlü kuşu bizde bulunur. Yerli kuşumuz yok. Malzemelerimden sahiplenmek istiyorsanız sahiplenebilirsiniz. Ve arkadaşlar çekilişe katılmadıysanız sağ üstten i harfinden çekiliş videosuna gidin ya da videonun sonundan yan ekrandan çekiliş videosuna gidin arkadaşlar. Oradan çekilişe katılın. Çekiliş kurallarını mutlaka yapın. Çekilişi attığım kuşlarım geldi. Hepsi bendeler arkadaşlar. 5 tane. Onlar için de ayrı bir video çekebilirim tabii ki sizlere. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle bir albino takımımız var. Bu da arkadaşlar mutasyonlarımın yavruları. İnşallah güzel yavrular alacağız. Mutasyonlarımız gene yumurtlamış ve mutasyonlarımızın diğer çocukları onlar da yumurtlamış. Az önce ben mama yapmıştım arkadaşlar. Mama verdim. Ben en kötü 2 günde bir, bir gün aralıkla mama veriyorum. Bugün mama verdiysem yarın vermem. Salı günü veririm. Hafta sonu yasak var. Yasaklara rivayet edelim arkadaşlar. Dışarıya çıkmayalım. Kuşlarımızla zaman geçirelim. Albino, rainbow sahiplenmek isteyenleriniz var ise bana ulaşabilirler. Her türlü yardımcı olurum dediğim gibi. Şöyle. Tekrardan elime alıp göstereceğim sizlere. Şöyle bir grey var bebek. Gördüğünüz gibi. Bakın. Papatyası falan çok güzel. Sırtı var. Çok güzel bir kuş. Harika bir kuş. İnşallah sizler de sahiplenebilirsiniz. Şöyle de bir albinomuz var. Arkadaşlar hepsi 2020 TKF bilezikli. Çünkü son yavrular. 2020'nin son yavruları olduğu için bileziklerimi taktım. Bu saatten sonra çıkıp büyüyecekleri 2021'in bileziklerini takacağım. Onu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Son yavrular olunca bakın taşıyıcıya bakın. Nasıl bakıyor? Kafaya bakın arkadaşlar. Bunu size göstermem lazım. Şöyle.
Görüyor musunuz? Taşıyıcı. Yani bu böyle hasta falan değil arkadaşlar. Yani bazı kuşlarımda böyle oluyor. Bu taşıyıcı olduğu anlamına geliyor. Yani böyle kalıcı bir şey yok arkadaşlar. Sadece taşıyıcılığından dolayı kan baskısı fazla yani. O yüzden kafada kan baskısı fazla olduğu için bu şekilde oluyor. Yani bu düzeliyor. Zaten Japoneslerimin çoğu böyle, Japoneslerin, taşıyıcı Japoneslerin çoğu böyle olur. Yani arada çıkar safkan taşıyıcılar. Yani şöyle bir safkan taşıyıcı. Çok çirkin. <laughs> Bazı yorumları okuyorum arkadaşlar. Bazılarınız güzel yorum yapıyor. Bazıları da var. Güzel yorum yapmıyor. Onlara artık cevap bile vermiyorum. Yani hiç gerek duymuyorum öyle şeylere. Safkan taşıyıcı arkadaşlar. Evet. Şimdiden şöyle bir uzaklaşalım. Size göstermek istediğim başka kuşlarım var. Ama sürpriz olsun. Onlar için ayrı bir video gelecek. Bu videomuzda Japoneslerimi göstermek istedim. Ve şöyle salmada artık yani çok kuşumuz var. Bunları ayıracağız. Bunları ben ayıracağım arkadaşlar. Dişili erkekli. Şu üsttekileri falan ayıracağım. Gidecek kuşlarımız var. Sahiplenen arkadaşlarım var. Onlara söyleyeyim, kuşlarını gelip teslim alsınlar. 4 tanesini falan Diyarbakır'a göndereceğim. Onu da bu hafta içinde göndereceğim. İnşallah Allah'ın izniyle. Kimseye vereceğimiz kalmasın. Kimse de alacağını bırakmasın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Videolardan bildirim almak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açalım. Daha çok çekilişlerimiz olacak yılbaşından sonra. İnşallah. Kanalımı takipte kalın. Bu arada da 3997 mi ne arkadaşlar? Yani 4000 olmamıza sadece 3 kişi var. Yani 3 kişi de abone olmuyorsa yani bir şey demiyorum ben sizlere. 3 tane abone arkadaşlar. 3 tane abone. Yani 4000'e olmasın 3 tane abone gerekli. 3 yani bir şey demiyorum yani arkadaşlar yani. Vallahi gerçekten bir şey demiyorum. Sizleri seviyorum. Kanalımı takipte kalın. Çok güzel videolar, çekilişler gelecek. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Ve sosyal mesafenizi koruyun. Hastalıktan korunalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın ve dostça kalın.